Arkasında Dart Goblin'i. Oo. Eyvah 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 eyvah. Abi şuraya cadı bırakacağım da. Şövalye. Çok hasar yedik ya. Şöyle bir kalkan açsam. İskeletler iş yapar mı? Zor. Ama cadı iş yapar bence. Güzel. Abi şuraya bir top. Ah be, topa dönsene, topa dönsene Orospat. Topa dönmediği çok kötü oldu ya. Şimdi iki taraflı gitmeye çalışacağım. Şuradan bir iskelet fıçısı. Abi şöyle bir oklar tahmini derken. Bunda pezevengin olduğunu unuttuk tabii. Tamam. Şimdi bir özellik. Yaşlı cadı gelebilir oraya. Tamam, kuleyi alırız. Yaşlı cadıyı da alırız bence ya. Çıkar mı yaşlı cadı aradan? Tamam, şimdi şuradan bir cadı. Şuraya top. Şuna bir iskelet kral bırakalım. Şuraya bir mini pekka. Abi şuradan bir fıçı. Şimdi şuraya şövalye bırakacağım. Yaşlı cadı ihtimaline karşı. Şöyle bir özellik. Çok güzel oynadık. Tertemiz oynadık. Bu oyun daha bizim hakkımız. İyi oyunlar.